Bu yıl e, geçen yıla nazaran daha kaliteli cevizimiz. Geçen yıl kurak nedeniyle e, şey olmuştu. İçlerinde siyahlanma olmuştu. Ama bu yıl çok temiz, kaliteli cevizlerimiz oldu. Ve bu yıl yirmi altı bin dekarda dört bin yedi yüz ton ceviz aldık. Ortalama miktarlarını söylüyorum. Geçen yıl yirmi beş bin dekarda üç bin iki yüz ton ceviz almıştık. Bu yıl daha kaliteli, daha güzel, daha iyi. Kalite olarak daha iyi, rekolte yüksek, daha düzgün, daha kaliteli ceviz aldık bu sene. Evet, tüm ilçelerimize yaygınlaştı ama merkezi Kaman'dır. Ama tüm genel ilçelerimize, merkezimize cevizde yoğunluk var şu anda.
Kırşehir Mucur'da kurulu bulunan e, yerli ve yabancı çeşitlerle oluşan bahçemizde hasatımızı yaptık. Bahar ayında e, çok don ve sıkıntılı bir süreç yaşamadığımız için verim gayet güzeldi. E, yaşına göre bahçemizde e, verim güzel sayılır. yedi ton kadar ürün aldık, ceviz aldık. E, İnşallah ilerleyen yıllarda daha iyi ürünler alacağız. Artık e, Kaman ilçesinden sonra Mucur ilçesi de cevizcilikte iddialı hale gelmeye başladı. İlerleyen yıllarda Kaman'la yarışacağımızı düşünüyoruz. Bölgemizde cevizcilik çok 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 uzun yıllardan beri var. Yaşlı ceviz ağaçlarımız etrafta çok mevcut, yüz yaşının üzerinde. Geçmişten gelen e, üretim alışkanlığını artık kapama bahçelere döndürmeye başladık. E, iklimimiz müsait, Seyfe Gölü'nden dolayı koruyor bizi donlardan. E, toprak yapımız güzel. Gece ve gündüz ısı farkından dolayı meyvelerimiz lezzetli oluyor. Tercih ediliyor ceviz meyvelerimiz, diğer meyvelerimiz de.
Kahveler nerede ya?